Şöyle dünyaya gelmiş geçmiş bütün C E O'lara bakın, bütün devlet adamlarına bakın. Yani çok uzağa gitmeye gerek yok. Ee, Türkiye'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk siroz hastalığından hayatını kaybetmiştir ve gencecik bir yaşta hayatını kaybetmiştir. Son yıllarda Steve Jobs gibi bir C E O, Apple'ın kurucusu yine kanserden hayatını kaybetmiştir. Yani şu bir gerçektir. İster dünyaya gelmiş geçmiş en büyük lider ol, istersen dünyaya gelmiş geçmiş en büyük C E O ol. Eğer temelini sağlık üzerine oturtmazsan kariyerin çökmeye mahkumdur. O yüzden sağlıklı yaşamla kariyer iç içedir, birbirinden ayrılmazdır. Yani bizim halkımız şunu unutuyorlar. Kaybedildikten sonra elde edilemeyen iki şey vardır. Biri sağlıktır, biri gençliktir. Biz yıllarca, on yıllarca sırf kariyer yapabilmek için sağlığımızdan ödün veriyoruz. Sonra onlarca yıl kaybettiğimiz sağlığı geri kazanabilmek için kariyerimizden ve kazandığımız paralardan yine ödün veriyoruz. O yüzden mantıklı olmak lazım. Kaybetmeden sağlığı ve kariyeri beraber yürütmek gerekir.